Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu manolyalı broşun yapımını öğreneceğiz. Öncelikle gerekli olan malzemelerim, bir tane oval keçe lazım. Ben önceden böyle kesmiştim. Bir tane broş aparatımız, iğneli bu şekilde. Tabanı için 1.75 tığ kullanıyorum tulipin. Çiçeklerim ve yapraklarım için 2 milim tığ kullanıyorum. Broşumun kenarları için de daha belirgin görünmesi için ben 2.75 milimlik tığ kullanacağım. Şimdi beraber yapımına geçelim. Ben iplerimin kodunu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Hepsi Alize Cotton Gold'un zaten. Şimdi 9 tane zincir çekiyoruz. Önce bir sabitleme yapıyorum ama bunu saymayacağım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 8.ye sık iğne yapıyorum. Bir tane. Sonra başını dolayıp bir sonrakine çakma trabzan yapıyorum. Üçünü birlikte çektiğim. Tekrar başını dolayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 seferde çekiyorum. Başını dolayıp şuradan bir sonrakine üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Tekrar başını dolayıp bir sonrakine yine üçlü trabzan yapıyorum. Yine başını dolayıp bir sonrakine üçlü trabzan. Zaten toka yapabiliyorsanız eğer bunu da yapabilirsiniz. Tekrar başını dolayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum yine. Bir sonrakine çakma trabzan yapıyorum. Üçünü beraber çekiyorum ve sonuncuya da 3 tane sık iğne yapıyorum ki kasmasın. Modelimi de döndüreceğim bu arada artık. 2 ve 3. Bu ipimi de çevirdikten sonra şöyle örerken gizleyeceğim. Şimdi başını doluyorum. Bir öncekinin karşısında ne varsa boşluğuna gelip aynısını yapıyorum. Çakma trabzan doluyorum yine. Buraya ikili trabzan yapmıştım. İkili trabzan yapıyorum. Burada 3 tane üçlü trabzanım vardı. İpim bu arada aşağıda. Yürütüyorum onu bu arada. Tekrar ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Üçüncü üçlü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. İkili trabzan, doladım. Çakma trabzan ve sık iğne ile sıramı bitirip şuraya batırıp kaydırıyorum. Şimdi bir üst sırasına geçeceğiz. Aynı yere bir kere daha batıp iki tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa da iki tane sık iğne yapıyorum.
Ve şu son tepedeki 3 yere gelene kadar her bir boşluğa bir tane batıyorum. Benim biraz elim sıkı olduğu için marullanıyor gibi oluyor ama sonra düzeliyor. Şimdi buraya çift batacağım. Bu ucundaki 3 noktaya çift batıyoruz. Sonra tekrar düz devam ediyoruz. Ve bu son noktaya da çift batıyorum. Kaydırıp bitireceğim. Şuraya kaydırdım. Şimdi tekrar bir sıra daha aynı şekilde öreceğim. Yine buraya çift batıyorum. Yine bir sonrakine çift batıyorum. Bir önceki sırayla aynı şekilde gidiyoruz. Sonra bütün ucuna gelene kadar bütün boşluklara tek batıyoruz. Şimdi şu 3 noktaya da yine çift batacağım. 1 2 1 2 1 2. Şimdi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Ve buraya çift batıp şuraya değil buraya batırarak tığımı ilmek alıp kaydırıyorum. Bir tane de sabitleme zinciri çekiyorum. Şimdi şöyle marullandığına hiç aldırış etmeyin çünkü benim elim çok sıkı. Şimdi şu kenarlarını yapacağız. Çıtı pıtı diyorum ben bunlara. Onun için ben biraz daha belirgin olmasını istediğim için 2.75 kullanacağım. Şimdi bir zincir çekmiştik zaten. Her ilmeğe kaydırma yapıp zincir çekiyorum. Arttırma, eksiltme yapmadan zincir çekip kaydırıyorum. Zincir çekiyorum, kaydırıyorum. Zincir çekiyorum, kaydırıyorum. Bakın gördünüz mü? Ne kadar da hoş göründü.
Kaydırıyorum. Bütün sıra boyunca bunu bu şekilde tekrar ediyoruz. Kaydırma yaparken zincir çekmeyi unutmayın. O zaman çünkü bu şekilde olmuyor. Sadece kaydırılmış gibi üzerinden gidiyor. O yüzden unutmayın. İsterseniz boyutunu daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz tabii. Sonuncu boşluğuma geldim. Kaydırıp bir sabitleme zinciri çekip sıkılayıp bitiriyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Aynı toka tabanı gibi zaten. Hiçbir farkı yok. Sadece kullanım amacı çok farklı. Şimdi bunun üzerine şöyle mor çiçekler yapacağız. Çiçeklerimi de 2 milim tığla öreceğim yapraklarla birlikte. Hemen bir dakika açayım. Şöyle ben koyu ton bir mor tercih ettim. Önce bir sihirli halka yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tepesini doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir daha tepesini dolayıp bir daha ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve sihirli halkaya kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Bunu 4 kere tekrarlıyoruz. Bu birdi. İkinciyi yapıyorum şu an. 3 zincir çekiyorum.
Ve sonuncuyu yapıyorum. Bunu isterseniz birini daha büyük, birini daha küçük yapabilirsiniz. Ama bence ikisinin aynı boy olması benim daha çok hoşuma gitti. Ben öyle beğendim yani. Tercih tabii ki sizin. Yine kaydırıyorum. Şöyle ipimi de çekiştiriyorum aşağıdan güzelce. Ve zincir çekip bitiriyorum. Bundan bir tane daha örüyoruz. Aynı şekilde. Ben iki tane bu şekilde çiçeklerimi yaptım. Şimdi önce tomurcuklarını yapmadan önce ben bunları düğümleyip kesip yapraklarını yapmak istiyorum. Bir düğüm yeter bence. Şöyle güzelce keselim ki hem görünmesin yapıştırırken hem de sıkı olsunlar. Tamam. Şöyle dibinden biraz bırakıp kesiyorum ki çok da motife zarar vermesin diye. Şimdi şöyle koyu renk bir yeşil kullanacağım yaprakları için. Yine 2 milim tığ kullanıyorum. Sabitledim. 5 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5 tane. Dördüncüsünden ilmek alıyorum. Her bir boşluktan bir diğerinden daha büyük olacak şekilde ilmek çıkartıyorum. Çeviriyorum motifimi. Yine aynı şekilde biraz daha büyüğünü, birazcık daha büyüğünü ve birazcık daha büyüğünü çıkartıyorum. Tek tek yavaş yavaş tığdan ilmeklerimi çekiyorum.
Zincir çekip sabitledim ve kesiyorum. Bu şekilde bir yaprağımız oldu. Bir tane daha yaprak yapacağız. Evet, şimdi ben yapraklarımı da bitirdim. Tabanım, çiçeklerim ve yapraklarım bitti. Şimdi yapraklarımı bir böyle iplerini keseceğim ama önce bir saklayayım. Yürüteyim şu aralardan. Çünkü artık yapıştıracağız. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. Bu kısımlarını ben ön olarak kullanacağım. İkisinin de. Şöyle tam görünüyor mu? O yüzden arkasından yapıyorum. Tamamdır, bu da bu kadar yeterli. Çünkü zaten komple yapışacağı için şöyle birazcık bırakıp kesiyorum. Oraları yapıştıracağım. Buradan da kestim. Tamam. Şimdi çiçeklerimin tomurcuklarını yapacağım. Bu arada sıcak silikonumu açayım. O bir yandan ısınsın çünkü yapıştıracağız şimdi. Hatta önce şunu bir gizleyelim. Şu kalan ipimizi güzel bir şekilde görünmesin, sökülmesin. Şu tam keçeyi yapıştıracağımız yere kadar getireceğim ben ki ucunu orada keseceğimiz için hem keçeye yapışır, görünmez, hem de sökülme ihtimali olmaz. Şu trabzanların da arka kısımlarından önüne zarar vermeden geçiriyorum.
Bu kadarı yeterli. Şöyle önden de bir sıkıntısı yok gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan kesiyorum artık. Tamamdır. Evet, şimdi tomurcuklarıma geçebilirim. Şöyle bir civciv sarısı, bir tık açığı muhtemelen. Sarı ipimi alıyorum. Ucu buradaymış. Normalde işleme iğnesi kullanırlar ama ben amigurumi iğnesi kullanıyorum. Büyük olması benim için daha rahat oluyor nedense. Şöyle ipimi geçirdim. Çok uzun bir şey kesmemize burada gerek yok. Çünkü zaten iki tane çiçeğin tomurcuğunu yapacağız. Çok büyük tomurcuklar da olmayacak zaten. Sadece bir seferlik batırıp çıkaracağız. Önce şöyle arkasından orta kısmına iğnemi geçiriyorum. Sonra şuradan iğnemi ben 3 kere doluyorum ve çıktığım yerden iğneyi tekrar batıyorum. Şu şekilde bir tomurcuğum olmuş oldu. Birazcık daha sıksam aşağıdan. Evet, şimdi daha güzel oldu. Ve bunu artık kesiyorum. Şimdi diğer çiçeğimi yapacağım. Yine aynı şekilde bir düğüm attım ipime. Burası tersi oluyor çiçeğimin. Burası da ön tarafı. Arkasından orta noktasına batırıyorum iğnemi. 3 kere olacak şekilde iğnemi dolayıp aynı yere batırıyorum. Zaten bakın şu şekilde dolanıyor. Ve bunu çekiyorum artık. Böyle oldu. Yine kesiyorum. Şimdi küçük olduğu için ben daha büyük çiçeklerde arka kısmını kilitliyorum ama hem yapışacağı için hem de çiçek küçük olduğu için çok bir alanınız olmuyor bunu yapmaya.
Zaten daha önce yaptıklarımdan da henüz bir o şekilde sökülme ya da bir şikayet olmadı. Şimdi tam yapıştırmadan önce nasıl yapıştıracağımıza karar veriyoruz. Ben bu tarafını kullanacağım. Evet, burası düzüydü. Yapraklarımın böyle görünecek kısımlarını şu şekilde diziyorum. Çiçeklerimi de birbirlerine şu şekilde bakacakları şekilde yapıştırmayı düşünüyorum ben. Aynı bunun gibi. Tamam, şimdi yapıştıralım. Önce ben şu keçeyi yapıştırmak istiyorum. Şuraya koymuşum, görmedim. Ben keçelerimi şöyle dikiş kalemiyle çiziyorum ve o şekilde kesiyorum. Zaten ısıya maruz kalacağı için bunlar kaybolacak. Şimdi önce şöyle sıcak silikonumu şuraya sıkıyorum. Şu çizilmiş kısmı içeride olacak ve bunu yerleştirdim. Bu şekilde. Şunu da kaldıralım. Tamam. Şimdi sırada yapraklarım var. Olabildiğince temiz çalışmaya çalışıyorum ki silikonlarım görünmesin. Şimdi çiçeklerime geldi sıra. Birincisini yapıştırıyorum. Buralarda yapışacağı için. Evet. Bu şekilde. Belki şurasına birazcık daha Şimdi iğnesini yerleştireceğim. Şu şekilde yerleştireceğim iğneyi. Güzelce bastırıyoruz. Evet. Tamamdır. Broşumuz artık hazır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.